Merhaba arkadaşlar. Sizlerle tamir videosu çekiyoruz. Nasıl tamir videosu? Şimdi <clears throat> videomuzu başlayalım mı? Başlamayalım mı? Şimdi arkadaşlar videomuz başlasın. Hadi videomuza geç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya eşyalarımız var. Görüyorsunuz. Bak arkadaşlar öyle bir gülüşü var ki. Kelebek görse ömrü uzar yazısını yazın. Ve buradaki kardeşimse bir yazın. Bensem iki yazın arkadaşlar yorumlara. Bunu da yazmayı unutmayın. Ama arkadaşlar bebek olanlar yazmasın bunu. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar buraya eşyalarımız var. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar hızlıca başlayalım. Arkadaşlar şöyle hızlıca başladım. Hızlıca yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeylere taktık. Ve şuraya durun arkadaşlar. Şöyle durun. Şöyle durun arkadaşlar. Heh, yaptım. Durun ters. Şöyle. Koyuyorum. Yalnız yaptık arkadaşlar şimdi. Şunu da koyalım. Bunu koyduk arkadaşlar. Şunu da koyalım. Tamamdır. Şimdi şuna koysak anam koyamadık. Erik dalını biliyor musunuz arkadaşlar? Erik sevenler arkadaşlar like atsın. Karpuz sevenlerse abone olsun arkadaşlar. Tamam mı? Yaptık şu an. Ay yapamamışız arkadaşlar. Ben baktım bakın olmamış. Yanlış yapmışız. What? Osmanlı Erik dalı. Arkadaşlar ben erik sevenler like atsın bu ara. Karpuz sevenlerse abone olsun. Çilek sevenlerse Yorum yazsın. Aynen, yorum yazsın. Arkadaşlar şöyle yaptık. Bak şunu alıp oraya yapıştıralım. Tamam. Yapıştırdık. Şimdi Allah. Arkadaşlar ya olmuyor, durun ben yanlış yaptım galiba. Arkadaşlar şunu şöyle iyice yapsak. Bastıralım. Şöyle bakalım. Arkadaşlar yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz şu an şeydeyiz, kıştayız. Arkadaşlar eşyaları yok ya, buradaymış. Arkadaşlar şöyle hemen hadi yapalım. Arkadaşlar şöyle koyak. Şöyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ama hiçbirine birini söylemeyin. İşte bakın. Like atın artık ya. Hiç like'ım yok. 8 like'ız. Abonelere de basın. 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 Bas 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 bas. Arkadaşlar basın abonelere basın. Basın arkadaşlar. Basın. O kadar emek veriyoruz ya. Arkadaşlar o kadar emek veriyoruz. Arkadaşlar bakın. 100 abone olduğumda bu videoya arkadaşlar kaç like gelsin? Tabii ki de az önceki videoya kaç like atmıştınız arkadaşlar? 50.000 like atmıştınız. Arkadaşlar yaptık saatimizi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yaptık. İyice koyak. Arkadaşlar arkasına bakak. Yapıştır. Sağlam ol. Tamam mı memnunum? Tamam arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar bakın yaptık gördünüz. Lan oğlum dur lan. Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Lan oğlum ana pili çıkmış. Şöyle pilini de koyak. Tamam şöyle yaptı. Tamam. Tamam arkadaşlar yaptık saatimizi. Bu ara arkadaşlar şuradaki yazıyı ve kim olduğunu ben size 2 yazın, kardeşimse 1 yazın demiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu tatlışa bak be. Bu kim acaba? Yapayım mı aynı işi?
Yaptım arkadaşlar. Ben benim kardeşim olsa olsa böyle yapar. Ses geliyor. Biraz. Arkadaşlar pili yerinden çıkarttım. Şöyle koyalım, durun. Koyalım, bir daha bomba patlatalım arkadaşlar. Arkadaşınız mı bomba patladı? Sesi duydunuz mu? Hadi bay arkadaşlar. Bay bay. Bakın buraya 3 300 3 303 303 like atmayı unutmayın.